Yeniden Refah, yeniden Erbakan.
İrfan Bey, Yeniden Refah Partisi ikinci Olağan Kongresini kutlamak üzere Sultanbeyli'nde yoğun bir ilgiyle Ankara'ya istikametimiz devam ediyor. Bugünün anlam ve önemi hakkında görüş ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Yaklaşık dört yıl önce kurulan partimizin bugün ikinci kongresi olacak, büyük kongre olarak. Tabii bu bütün dünyaya ses getireceğini düşünüyorum. Şöyle, Türkiye'de ilk kongremizi altmış bin kişiyle yapmıştık. Bugün tahmin ediyorum yüz binin üzerinde bir insan seli benim anladığım kadarıyla katılacak bu kongreye. Çok farklı olacak ama Türkiye için hayırlı olsun. Yeniden Refah Partisi benim tahminlerime göre büyük sürpriz yapacak seçimde ve bazı şeyleri aşacak. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Genel Başkanımızı çok seviyorum, Fatih Erbakan'ı. Çok yakından da tanıyorum. Çok mütevazi, çok beyefendi bir kişi. Onun için, bizim için, dava için inanıyorum ki daha iyi olacak. Allah razı olsun, siz de geldiniz. Bugün arabamıza kadar bize yolculuk ediyorsun. Sizden de Allah razı olsun. Sağ olun.
Yani diyorsunuz ki e, bu yol sadece kongre yolu değil, iktidara giden yol diyorsunuz.
Bu yol çok şeyi değiştirecek. Sadece o kadar söylüyorum. Türkiye'de bazı taşlar bu kongreden sonra değişeceğine inanıyorum artık. Yani değişmesi gerekiyor. Ülkemizin bulunduğu şu konjektörde bazı şeylerin değişmesi şart. Artık yaşayamıyoruz.
Öncelikle selamun aleyküm. Ee, sizlere aramızda bulunduğunuz için teşekkür ediyorum. Ee, ben Levent Taşpınar, Sultanbeyli Akşemsettin Mahalle Başkanıyım. Allah'ın izniyle tekrardan yeniden Refah diyeceğiz, yeniden Erbakan diyeceğiz. Tekrardan elimizin tersiyle bana ne Amerika'dan diyeceğiz.
Öncelikle teşekkür ediyoruz U H A Haber Ajansı'na, Murat Bey'e, Bilal Bey'e. Bizleri yalnız bırakmadılar. Bugünün önemini biliyorlar. Yeniden Refah Partisi'nin e, büyük kongresine gidiyoruz. Allah izin verirse. Şu an yoldayız. Şu an e, Kocaeli'ne geçtik. Yani büyük kongrede, bu bizim ikinci kongremiz olacak Allah izin verirse. Birinci kongrede otuz bin kişi yakın vardı. E, bugün yarın olacak kongrede altmış bin kişi yakın bir e, gelecek insan var Allah izin verirse. Yani inşallah hayırlara vesile olsun diliyorum. Sizlere de başarılar diliyorum. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için. Yeniden Refah Partisi'ndeyim dört senedir. Onun için her gerekeni yapıyorum. Gece gündüz çalışıyoruz. Ankara'ya yolculuk şu an. İkinci kongremde inşallah çok güzel olacak ve herkesi davet ediyorum. İnşallah Fatih Erbakan'ı başa getireceğiz.
Öncelikle e, siz U H A ekibinize çok teşekkür ederim. Bu özel günde bizi yalnız bırakmadınız. E, şimdiki heyecanımıza ortak oldunuz.
Ee, or, şimdiden bizde heyecan arttı. Orada da yaklaşık heyecanımıza heyecan katacağız. Ee, hedefimiz büyük. Birinci kongremizden iki katına Allah nasip ederse katlayacağız. Şimdiden teşekkür ederim. Allah utandırmasın inşallah.
Selamun Aleyküm öncelikle. Şu anda Ankara'ya doğru ilerlemekteyiz. Ee, ikinci olağan büyük kongremize gidiyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak e, devam etmekteyiz. Rabbim inşallah hayırlara vesile eyler ve e, ülkemizde büyük bir değişikliğe sebep olur diyoruz. Allah yardımcımız olsun diyorum.
Öncelikle selamünaleyküm. Bizleri bu kutlu yolculukta yalnız bırakmadığınız için U H A Haber Ajansı temsilcilerine sizlere teşekkür ediyoruz. İnşallah yeniden Refah, yeniden Büyük Türkiye için yollar Sultanbeyli İlçe Teşkilatı olarak revan olduk. Ülkemiz, vatanımız, milletimiz için hayırlı olmasını şimdiden temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Öncelikle sizin ayağınıza sağlık. Bu e, kongremiz için geldiğiniz, kongremize geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak ikinci olan kongremiz için Ankara'da Allah'ın izniyle Yeniden Refah Partisi iktidara gidecek. Fatih Erbakan Başkanımızın sayesinde inşallah teveccüh büyüktür toplum olarak. Yarın da inşallah sabahleyin Yeniden Refah Partisi olarak iktidara yürüyüşümüzü herkes görecek.
Allah hayırlısı nasip etsin ve olacak yani, gelecek. Gelmese Türkiye kurtulmaz ve gelecek.
İnşallah.
Eh, Allah hayırlısı nasip etsin.
Hangisi hayırlısı o olsun. Hepimiz aynı kardeşiz. Birbirimizi kötülememiş olmaz. Biz gayet memleketimiz düzelsin. Birbirimize sahip çıkalım.